Alo, Doktor Defne ben. Cenk Çelen'in yatışı yapıldı mı? Evet, anjiyo için. Anladım. Hastaya ulaşıldı mı peki?
Aradık hocam ama henüz ulaşamadık.
Peki.
Bir şeyler yesene.
Mert uyuttum. Üstünde güzelce örttüm onu.
Sağ ol. Yesene bir şeyler. Meyve suyu falan.
Abi. Ne oldu? Ha? Hadi artık anlatın bana bak, gerçekten ben çok sıkıldım. Ne oldu?
Arda.
Abi bak sen beni korkutuyorsun. Sen böyle olmazsın, bir şey olmuş. Çok kötü bir şey olmuş. Ne oldu?
Arda bak üstüme gelme abicim şimdi, tamam mı?
Abi ne demek üstüme gelme? Ne yapacaksın? Böyle içine mi atacaksın? Ha konuşmayacak mısın? Susacak mısın? Ya senin canın yanıyor, ben görüyorum. Senin yüzünden gözünden belli, biliyorum, ben tanıyorum seni. Kardeşinim ben senin.
Arda neyi merak ediyorsun, neyi? Niye bu kadar merak ediyorsun anlamıyorum ki. Ne sor bana hadi söyleyeyim, ne merak ediyorsun?
Seni şu anda bu hale ne getirdiyse ben onu merak ediyorum.
Sumru'daki hisselerin sahibi annemmiş, bunu mu bilmek istiyorsun? İkisi birlikte olup sırtımdan bıçakladı beni, bunu mu bilmek istiyorsun? Yoksa babaannemin bütün bunları bilip benden saklamasını mı bilmek istiyorsun? Hangisi daha çok yaralar seni Arda? Ha, hangisi daha çok üzer?
Nasıl yani? O his, o hisselerin sahibi annem. Gizli düşmanı annem. Biz iflas ettiğimizde hisse avına çıkan annem, benim annem Serap Çelen öyle mi? Azra? Azra ben yanlış duyuyorum değil mi? Ya da abim saçmalıyor, böyle bir şey yok. Sen de gittin, oradaydın, onların yanına gittin, abim saçmalıyor değil mi? Böyle bir şey olmadı.
Hayır Arda, söylediği her şey doğru.
Babaannem de mi biliyormuş bunu?
Biliyormuş. Ama Cenk'e söylememişler. Ne söylesinler ki zaten.
Ya abi böyle bir şey nasıl olur? Annem bunu nasıl yapar? Ben kafayı yiyeceğim. Benim annem böyle bir şey yapmaz.
Ne işleri varmış peki orada? Ne yapıyorlarmış hepsi beraber? Babaannem falan hepsi orada. Neden? Ne yapıyorlar? Ne dönüyor?
Bilmiyorum. Yeni bir pazarlıktır, başka bir iştir yine. Bize bir şey söylenmiyor ki. Nereden bileyim ben?
Babaannem neden gitmiş oraya?
Bilmiyorum Arda, bilmiyorum.
Abi bak ben burada böyle duramam. Ben böyle bekleyemem. Gideceğim konuşacağım. Annemden bunun hesabını soracağım.
Gel buraya.
Abi bırak.
Arda gel buraya. Allah kahretsin, kahretsin ya.
Cenk tamam, tamam, tamam.
Söylememeliydim ya, söylememeliydim.
Bak, tamam şimdi biraz sakin ol olur mu? Bak, biliyorum çok ağır bir şey yaşadın. Biliyorum atlatması çok zor ama şu an sakin olman gerekiyor. Kardeşlerin sana ihtiyacı var.
Tamam ben sakinim, tamam. Tamam.
Su getireyim mi sana?